Selamlar, selamlar, selamlar. Geldik. Mekandayız. Aha bu Hasan'ın yayındayız. Savaş reisim. Beni banlayamazlar gördün. Yapamazlar. Yağmur Hanım aleykümselam. Beyin ekle hoş geldin. Leviosam, Masodum hoş geldiniz abi. Aa, ne yaptı? on beş geçe girecektim. Bir on dakika sarktı çünkü. Kanka bir böyle bir iğne miğne vurdu biliyor musun? Ağrısı var. İyi geldi ama. İyi iyi. Şu esnaf bir dönsün bakayım. Esnaf bir dönsün. Nasılsınız abi? Ne yapıyorsunuz? Ses tatlı. Çok uğraştı ama. <laughs> Eee reisim. Bilmiyorum yani. Yemin ederim alayını banlarım. Leviosam. Gördüm Instagram'dan attığın emojileri bu arada. Az önce gördüm. Eyvallah cansın. Neron'un koltuğu sıkıntılı kanka. Neron'un koltuğu sıkıntılı. Hazırlık yaptım saat önce. İyi olur olur olur. O zaman tamsa bugün sabahlayabiliriz. Leviosa ne diyorsun? Toparlanıyoruz yavaştan. Bu arada yeni gelen abilerim, kardeşlerim ekrana gelir gelmez ekrana çift tıklayarak yayına beğeni atabilirsiniz. Önemli. Şu aralar YouTube'da takipte. Anasını satayım. Neyse halledeceğiz. Halledeceğiz. Senle Neron'a kurşun <laughs> İnşallah. İnşallah milyon olacağız kanka. Ama yok be kardeşim. Bak farklı oyunlar da denemeye çalışıyorum. Neron o abi iki tane oyun oynuyor ki. Ben şimdi onun yanına gittim. Şimdi ben şimdi benim oyuna sokacağım, tamam mı? Senin yüzüne ödeme diyecek. Bana bu, bu, bu ton yani. Ben dedim sen ne oynuyorsan oyna, ne yapayım yani. Ben giriyorum çeşit çeşit girmeye çalışıyorum. Afiyet olsun, afiyet olsun. Yağmur Hanım.
Rüzgar s- Allah Allah. Aleykümselam. Farm alışkanlıkları hiç yok. Hiç yok abi. Abi maksat düşükten yüksek vurmak. Şimdi teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldin. Kızıl Elma hoş geldin. Aleykümselam. Böyle böyle ısındıra ısındıra. Isındıra ısındıra. Neto sizin şansınız. <laughs> Bak doğru söylüyorsun. Neto bana geldi ya bir akşam. Ondan sonra to- toparlandı adam. Toparlandı adam. Ben bir gideyim ona. Ben bir, ben bir şey yapayım. Tamam içerideyiz. Hadi bol şans. Kaç kişi? on beş kişi olmuşuz. Canlarım. Bir beğeni arttırabilir miyiz şöyle? En azından bir on beş. <laughs> Rengi değişti. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Ne diyorsun ya? Ece bir tost yap. Oh afiyet olsun. Afiyet olsun. İnanılmaz sıkıntı var ya. Birinci dakikada yer miyiz lan? Elim ülen de çağıramadım. Elim ülen de çağıramadım. Bu nereden açık? Hakkı kesinlikle bu değil. Back to back lazım. Back to back lazım. Bu ne be abi? İçeride girmiyor. üç yüz. Severiz. Ertuğrul reisim hayır. Açı değişti. Böyle bir tık oldu. <laughs> O kadar da yapma. Savaş yazık günah kanka. Yazık günah. Yazık günah yapma o kadar. Ama ne kadar duman o kadar. Bak dünkü gibi bu. Bak farmdan girmiyor. Ben şimdi süperden şu şeyleri bir toplayalım biz. Bir morları toplayalım. Bir morları toplayalım. Benden bir hatıra bana bu şarkı. Morum. Hasan'ım double double. Elim ulan be kardeşim. Ay bugün sıkıntılı. Açar mıyız gece sonu acaba? Leviosa kazanları kaynatmaya başlayalım. Dün nasıl kapattırdık ama?
Diyorsun. Gideriz. Ona da gideriz. Ona da gideriz. Ama araya bir sivit sıkıştırmak istiyorum ki izledim birkaç, baktım böyle bayağı bin gösteriyor aslında ama bize gösterir mi bilmiyorum. Bu ne, bu ne abi ya? Direkt kapat abi bunu. Bunu direkt kapat. İyiydi. İyiydi tabii ki. Biz buradan bak esnaf esnaf gel oğlum buraya. Esnaf esnaf platin kovalayacağız. Direkt gelir gelmez on beşim süpersin. on beş süper var. Hadi bol şanslar. Teşekkür ederim kardeşim. Royal'im hoş geldin. Yeni gelen abilerim, kardeşlerim, ekrana çift tıklayarak yayına beğeni atabilirseniz çok memnun oluruz. Like'larınız önemli gerçekten. Yayında oynadığımızda yeni üyelere özel bin nakit var, bilginiz olsun. deniz on dokuz nokta com'a gidiyorsunuz. Açılan sayfanın üstünde buraya tıklayın, tıklayıp kayıt olup kullanıcı isminizi buraya atıyorsunuz. Yayınlardan sonra liste gönderilir. Yarına da eklemeler yapılır. Bin nakittir. Savaşım teşekkür ederim. Alalım platini be. Alalım platini ya. Şöyle rahatlata rahatlata. Oo, double. Aa, devam et oğlum lütfen, karamel üstüne bak. Anasını satayım. Oğlum ağzıma lan iki tane çağırdım. Püh, anasını satayım ya. Bu mudur ya? Karameli falan verseydin. Vay anasını ya. Oğlum ben en son bunu üç ay önce almıştım ya. İçim gitti. Yanımdasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor, sarılamıyorum, çok saçma var ya. Aynı onu yaşadım az önce şu an. Serdar abim hoş geldin. Aydın reisim hoş geldin. Karamelli üzümü verseydi tamamdı ya. Böyle de görmeyelim ama ya. Bahar Hanım aleykümselam. Teşekkür ederim. Abi bin x'ler geldiler. Kozalak reisim hoş geldin. Onunla şu an mücadele içerisindeyiz. Mücadele içerisindeyiz. <clears throat> Uğur reisim teşekkür ederim. Teşekkür ederim, hoş geldin. Yapma gözünün yağını yediğim ya. Double bir nasıl gidebilir ya böyle?
Düz yapacağım. Görkem altmış bir altmış bir. Hoş geldin reis. Yunus Burak aleykümselam. Yeni gelen abilerim, kardeşlerim, ekrana çift tıklayarak yayına beğeni atabilirsiniz. Beğenerek izleyen canlarım. Eda Hanım teşekkür ederim. <coughs> Ne şarkılar yazdım ama diyemedim. Gel düz be. Gel düz be. on altı K. on altı K. Uçmayacağız. Leviosam teşekkür ederim. Diye. Düzde platin özlendi. Ey Binix totem. S, S, S. Celal Sultanlı aleykümselam. Gel desen gelirim. Bizim o on beşte vurmamız lazımdı. altmış kişi olmuşuz. Toparlanıyoruz yavaş yavaş. Artacağız. Düz kapalı. Casper'ım aleykümselam, hoş geldin. Süperden devam ediyoruz. yirmi süper yaptık. Bir bol şansınızı alırım. Ekrana çift tıklayarak yayına da beğeni atabilirseniz mutlu oluruz. Beyazım hoş geldin. Nerelerdesin? O double'ı verdikten sonra bir daha vereceğini hiç düşünmüyorum biliyor musun? İnancım kalmadı. Black kardeşim hoş geldin. Bir daha böyle bir karamel, kalp karamel, kalp karamel dün geliyordu bu arada ya. Olur burası, olur burası. Uzatma da aldık da. Bir de platin salsana şuradan. Platin. üç yüz K gitti. Atması lazım. Feyyaz'ım afiyet olsun. Canlarım, yayında oynadığımız yerde bin nakit var. Yeni üyelere özel. Deniz on dokuz nokta com'a gidiyorsunuz. Kullanıcı üye oluyorsunuz. En üstteki buraya tıklayın sayfasına tıklayıp üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra kullanıcı isminizi buraya atıyorsunuz. Bu nasıl bir uzatma ya? Konuşamadım. Kesiyor. Sena Nur Hanım, alınmıştır kullanıcı isminiz. Eklemeler yayından sonra listeler gönderilir, sabah bulur. Hadi git de ben giderim.
Baran'ım hoş geldin. Hoş geldin. Kötü. Vallahi kötü. Bir kapataş da yapacağım bu arada. Birazdan. Bin nakit. dört, üç, üç, dört defa, üç defa uzattı değil mi ya? Ersin resim. Evet evet. Kö- kanka kötü. on beş K süper aldık az önce. İlk oyunda on beş ta- takla yaptı. iki tane bir x attı yan yana. Gelmesen gelirim. Hadi git de ben giderim. Kesik atıyor. Bir şey diyeceğim. Bana ne zaman öyle takla yapsa çok büyük ödül. Dejavu gibi şu an. Ya şu an bir yerde büyük mü patlatacak diyorsun? Mehmet Reis'im hoş geldin. Kötü. Biraz farma dönelim. Bir bakalım toparlansın bu. Kendine bir değiştirsin ya. Biraz farma dönelim. Düz deneyeceğim şimdi. Banlama. Ben senin mesajlarını gördüm. Şimdi. Neyse. Tamam, bir şey söylemeyeceğim. Ya düzde en son aldığımız binde bir milyon olmuştuk direkt. Casper'ım ne yapıyorsun kardeşim? İyi misin? yetmiş kişi olduk. Bugün de niye bir sıkıntı var? Şu burada bir sıkıntı oluyor işte ya. Bir şey söyleme, göz kırp. Ben göz kırpınca bu arada anlıyorlar ve banlıyorlar. Bilgin olsun. Şükür, şükür kardeşim, çok şükür. İyi olalım, iyi. İyiyiz. Düz on sekiz bu sefer. Ondan sonra başka bir oyun bakacağız, tadacağız. Fırtına öncesi sessizlik, patlayalım. Burada platin alırsak çok iyi olur. Muhmed'im aleykümselam, hoş geldin. <coughs> Sol yanım benim. Teşekkür ederim bol şans için. Takla arkası güzel bir çarpan be. Olur mesela buraya. Vallahi. Yeri değişmedi. Kamera açısı değişti. Düzelteceğiz. Düzelteceğiz.
Kalbe bak. Celal Akkaya aleykümselam. Gelmiyor abi. Bu oyunda sıkıntı. Bu oyun harbiden sıkıntı. Uzaklaştım. Efendim Muhmed'im buyur. Yeni gelen abilerim, kardeşlerim. elli beğeniye az kalmışız. Ekrana çift tıklayarak yayına beğeni atabilirsiniz. Beğenerek izleyen abilerim, kardeşlerim. Unutmayalım. Beğeniler önemli. Spam'a düşüyoruz. Patlatıyorlar. Games Bonanza. Ee, şu an değil. Şu an değil.
Ascend.
Minnoş Hanım aleykümselam.
Mighty power.
Hmm. Ey kara diren. Burası da kesikse ben daha ne yapayım, ne söyleyeyim ya. Gelir gelmez patlatamazsınız.
Olympus.
On değil de böyle bir kırmızı titreterek vursan. Sweet Rush Bonanza. Asa zayıf.
Legacy.
Berol aleykümselam. Anti üçe düşüyoruz orada biliyor musun? Anti üç çok sıkıntılı bir süreç ya.
Ascend.
Teşekkür ederim bol şanslar için.
Mighty power.
Resmicim hoş geldin. V I P'im. Kaldır elini dede. Var. Kırmızı çarpan.
Olympus.
Yüzük tek. Saygılar. Bayram reisim açı, açı değişti.
Legacy.
Evet. Sıkıntı yok. yetmiş yedi çarpan kötü değil de son tur öder mi ya? on beş K bu. Farm. Hatıran yeter, hatıran yeter canım. Kardeşim hoş geldin. Hoş geldin. Sıkıntı. Hata bizde. Yüzükler beni can yapıyordu ya. Yüzük tek.
Ascend.
Bayram reisim teşekkür ederim. Kadir'im. Kadir'im. Hoş geldin. Ohoy meyim toparlanıyoruz toparlanıyoruz. Bir gün. Savaş reis yine mi sen? Arttıracağım farmda. Araya bir düz sıkıştırıp arttıracağım ama. Dün şekerlerini alsaydın Nero'nun. Yok. Her yerini öptü ya. Üstüne bir de ben de öptüm ya. Sabret arkadaş. üç yüz.
Estağfurullah bu oğlum. Estağfurullah. Allah aşkına. Farmda çarpan bu arada Can en son ne zaman aldın şunun farmından ya? on dört bir düz deneyelim bakalım şurada. Şaka gibi. yetmiş beş kişi olmuşuz. elli beğeni az kaldık. Ekrana çift tıklayarak yayına beğeni atabilirsiniz. Beğenerek izleyen abilerim, kardeşlerim, kullanıcıyız. Bu arada yayında oynadığımız yerde yeni üyelere özel bin nakit var. Hatırlatayım. Totem olsun bari. Deniz on dokuz nokta com'a gidiyorsunuz. Açılan sayfanın üstündeki buraya tıklayın yazısına tıklayıp üye oluyorsun.
Olympus.
Üye olduktan sonra kullanıcı ismini buraya atıyorsun. Bin nakittir.
Legacy.
Bari bunun düzü olsun be.
Ascend.
Sırbistan'dayım reisim. Emre Gül hoş geldin. Kimse görmeden, kimse gör. Sağ abim hoş geldin. Sana ben bir hemen yetki vereyim sana. Yetkili bir abiye benziyorsun sen. Düşük.
Olympus.
Rüzgarım be. Bu oyundan sonra bir kapat aç yapalım mı?
Legacy.
Dakika. O beş dakika yapalım. beş dakika yapalım. Birinci dakikada olmuşuz. İkincisi de geldi. Sıkıntılı. Sıkıntılı. Yekta reisim. Aleykümselam. Eyvallah Emre reisim. Sağ ol cansın. Özlediğin zaman sabret arkadaş. Şu taklalara bak, şu taklalara bak ya. Scatter var ekranda, çarpan da bekleyemiyorsun. Popüler oyunlar kötü. Biz o zaman Dogmok bunlara falan mı gitsek? Ne yapsak? Feyyazım. Aleykümselam. Ekip tamam. Beyin ekle. Eyvallah cansın. Eksik olma. Eyvallah. Teşekkür ederim bol şanslar için. Bayram reisim. Ben amacım amacım şurada double'la girmekti veya ara ödeme almaktı. Göstermiyor. yirmi süper yaparız. Kapataç yaparız, bir geliriz. Deneriz. Hadi bol şansınızı alırım. Kimse görmeden milyonuz bugün. İnşallah. Bırakmıyor savaşım. Bırakmıyor savaşım. Meyim kapataçtan sonra be.
Power.
Aa! Bu bana bak, dünden beri ikinci oldu bu ya. Bu dünden beri ikinci oldu. Niye tutmuyorsun oğlum şunu?
Legacy.
Tansu Reisim evet, üye olduktan sonra buraya atıyorsun. Ayıp be kardeşim ya.
Ascend.
Buraya beş yüz. Çarpan. Ne olur taşlara bak tek. Vur buraya be oğlum. Vur bari buraya vur ya.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Kanka bana uğradılar. Çabuk düz yirmi. Can kapataç yapacaktım. Şunu alayım bari o zaman bol şans deneyeceğim. Gelir gelmez beş yüz kaçtı. Modum düştü bak şimdi ya. Teşekkür ederim bol şansın için. Kullanıcı isminizi bu arada bir kere yazmanız yeterli. Asasını şu asama sopa olduğu için yok şu an.
Ascend.
Sopa yaptılar asamı.
Mighty power. Olympus.
Canım. Yüzüdün harcı zulüm.
Legacy. Ascend.
Bugün kamera ters. Yanlış uğramışlar canım. Ya beni veremettin be kardeşim ya.
Mighty power. Olympus.
Alsana. yedi çarpan. Uğur abi.
Legacy.
Bir dakika. Sarı geldi. Geldi. Geldi değil mi? Mavi tek. Ya takla güzeldi. Ah oğlum çarpan. Ah oğlum çarpan ya. Hadi fena değil. Fena değil. Abilerim, kardeşlerim, kanala abone olup bildirimleri açın. Sadece bana iki dakika verin. iki dakika içerisinde buradayım. Tekrar kapataç yapıp geliyorum hemen. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. İyi ki çok yemedi. Aynen öyle. Hemen geliyorum abi ben.